Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün sizin için gene bir fincan hazırladık Allah'ın izniyle bu gece yani. Çünkü gündüz veremiyor, oruç niyetiyiz. Arkadaşlar, sesim de fazla gelmezse kusura bakma komşular için. Gecedir sesimi kaldıramıyorum. Sizin için niyetlendik. Size uyanı alın, geneldir çünkü topludur, özel değil. Özel isteyenler bana ulaşabilir. Buradan size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ne zaman izlersen o zamanın, o vakitin saati, enerjisi olsun. İstersen bin sene sonra izle, aynen o enerji dolu olsun arkadaşlar. Sizin için şimdi bakalım demiş, falsız kalma, fala inanma. Bir de nedir haliniz? Çıkar falınız. Bakalım. Oy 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 sıçrıyor. Misafir geliyor size. Bak görüyorsunuz kocamandır, size göstereyim. Fincanınızı Falcı Anne YouTube'da sizi davet ediyor. Abone olsan, takip edersen Allah'ın izniyle dualarımın içinde olursunuz. Hepinize Allah razı olsun. Elleriniz dert görmesin. Sağlıklı, mutlu bir hayatınız olsun. Size güzelce gösterdim. Şimdi yorumlayacağım. Zaten sıkıntıları boşalttım. Dışarıdan gelen bir haber geliyor. Bir kişi kendinle bir maddi durum önünden size büyük bir eşya alıp evinize gelecek. Belki ev hediyenizdir, ev almışsınız. Belki gelinsiniz, sizin yüz görünmeniz içindir. Yani belki hangi bir şey olabilir. Yani kocaman bir şey alıyor, size geliyor. Ve bütün sıkıntını bir kenara atmışsın, bir tarafta böyle aydınlama olacak hayatınızda. Arkadaşlar buradan bir minareli, bir kubbeli bir yerdesin. İki yerden haber bekliyorsun. Buradan da gördüğüm kadar hayırlı kapınız açıktır. Bir kapının ortasından durmuşsun. Sanki gene birisini bekliyorsun, karşılamak istiyorsun. Oturmuşsun sanki bir araba binip bir yere yolculuk yaparsınız. Bir yolculuk yaparsınız arkadaşlar. Bak yolunuz uzak bir yola gideceksin. Çok göz aydınlığınız da var. Biraz kafanız Allah bullak. E, üç kişilik bir görüşme var. Konuşma var. Bu üç kişiyle görüşeceksin. Biri bir yere gitmek istiyor şimdilikten değil. Sanki bir ay sonra.
Bir yüzük görüyorum, iki vade ile nişanlanacaksınız. Ve erkek kadın fark etmez. Bu iki ay olur, iki gün olur, iki hafta olur, iki saat dahi olabilir. Buradan kanadını açmış kocaman bir kuştur. Size müjdeli haber getiriyor. Bir de barış da olabilir. Bir kişiden küssen barışabilirsiniz. Biri e, seni çok düşünüyor, yardım edecek sana. Bir erkektir, bir bayana yardım ediyor. Sanki birisine diyorsun, bir, biri size yalvarıyor. İki tane yolun var. Ve buradan artık neyse bu kişi kimse evlilik görünüyor. Onun isminden A, R, Z harfi olanlar bir evlilik görünüyor bekarlara. Dul, bekar artık. İki telefonum var, bir yolum var, bir yere gidecek kısa bir zamanda bir şey gene alıyorsun. Ve buradan da bir büyük para elinize geçecek Allah'ın izniyle. Bir de bak iki nokta haber hızlı sanki geliyor. Yani işiniz gerçek olacağın Allah'ın izniyle ve bir de sanki adak veriyor. Bu adağını da verecek gibi ve buradan da üç kişilik bir görüşme var. Biliyorsun üç kişilik bir konuşma, bir görüşme var. Ama bu üç kişilik sanki üçüncü kişi aradandır. Sanki haberdar olmuş ve araya girip konuşma yapıyor. Doğru. Bir gerçekten bir e, yani bazı kişiler diyor ki yo e, şeydir, kolaydır. E, bir dakikada nedir? Gerçekten zordur. Yani fal açmak beyni yoruyor. Gerçekten beyni yoruyor. Ama Allah herkese de yardımcı olsun gibi. Gerçek. Bir güzellik, bir mahkeme var. Bu cezaevinde biri varsa yani çıkacak Allah'ın izniyle. Aydınlıklar var Rabbimin izniyle. Canım buradan beklendiğiniz bir para var. Bu para gelecek ve böyle toplu bir para elinize geçiyor Allah'ın izniyle. Beklendiğin bu para gelecek. Biliyorsun bir de sevineceksin gibi ve bir de sanki arkasında daha fazla gelecek yani. Gene geliyor yani.
Bir kişiyle küsmüşsün canım ama bu sevdiğin kişi neyse kimse barışacaksınız canım. Bir, çünkü güçlü bir dönüşü görünüyor ve sizi çok düşünüyor ve bir de özür de dileyecek sizin üstünüzde ve daha fazla bu adım atmaktan daha fazla yani e, gelecek. Bir uzun yolculuğunuz var. Çoktandır düşünüyorsun, gideyim gitmeyeyim gibi ve bu yola gideceksin. Gittiğin ciddi ciddi haberlerle döneceksin ve mutlu döneceksiniz. Bir de başka yolunuz var. Bu başka yolda yani ayrı biri daha var, bir yolunuz daha. Aynı kişinin iki tane yolu. Sanki böyle atın sırtına binmişsin, ellerinizi açmışsınız, dua ediyorsunuz. Sanki bir kişi de sizden büyük, bir kadın da sizin için dua edebiliyor. Ablanız, kardeşiniz olabilir ama sizden büyük. Ve muradınız olması için ailenizin bir ferdi de dua ediyor. Gerçek. Bunun arkanızdan da çok aydınlıklar var canım. Bir de burada gördüğüm kadar sanki bir değiş tokuş bir şey birisine vereceksin, o da size verecek. Araba takasıdır, ev takasıdır belli değil burada. Gördüğüm kadar önünüzde iki tane yük de var. Bu yük e, sanki bir evin sıkıntısıdır. Yüz yüze görüşeceksin. Bir de bir kuş sanki bir kuşun sırtına binmiş. Yani bir yükünüz var, bir yük de daha sanki sırtına biniyor. Yani birisinin mesuliyeti ya da sorumu onu da sırtına alıyorsun. Canım benim, sanki bir büyük gözyaşın düştü nedense. Bu duracak Allah'ın izniyle bu kimse, yani kalbiniz ve keyfin yerine geliyor. Kendinizi gerçekten daha mutlu, daha huzurlu hissedeceksiniz. Bunu söyleyeyim. Ve hayırlı da olacak Allah'ın izniyle. Bir rahatlama olacak Allah'ın izniyle. Üstünüzden baya. Sanki biri sizi kandırmış, ufak bir kandırmadır. Sanki suçüstü yakalıyorsun bunu. Ama küçük, sanki küçük bir hata yapmış ama yakalıyorsunuz sonunda.
Bu soru işaretler var başından. Yavaş yavaş bu soru işaretleri bileceksin, rahatlayacaksın canım. Ailenizin büyüğü biri size bir sürpriz yapacak. Bu çalışıyorsun, çabalıyorsun sürekli, koşturuyorsunuz. Ama artık e, Allah'ın izniyle çalışmanın karşılığını alacaksın. Mükafatı yema artık zamanı gelmiştir. Alıyorsunuz Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş. Yani karşılığını alıyorsun artık. Zamanı gelmiştir. Uzun zamandır beklendiğin bu müjdeli haber alıyorsun. Kafana takılan, sağlıkla uzun süredir tedavisi süren yüzde yüz olumlu olacak neticeler alacaksınız Allah'ın izniyle. Bu sağlık konusunda belki çok gitmişsin, belki harcama yapmış olabilirsin. <clears throat> Bu şimdi söyledim. Allah'ın izniyle gözünüz aydınlık olsun. Müjdeli haberler arasından yaran kalmış yani bir ayrılık var. Ayrı kaldığın kişi de sürpriz şekilde içinizi ferahlatacak, nefes alacaksın artık. Önemli haberler alacaksın. Aile içinden bazı şeyler, özel konuları sanki dışarı aktarmış. Aile için konu olsun, ne olursan olsun, özel konular dahi olsun, bir başka tarafından duyuluyor. Bu sana ile ailene, çevrene başka farklı şekilden görünüyor. Yani iki ay içinden bazı küçük araç ya da bir şeyler almaya çalışacaksın. Böyle adım atma ve planların sonuçları kimseyle paylaşmamalısın. Yani işini yap bitir. Yani millet duyarsa duysun, daha almadan söylüyorsun, bakıyorsun. Ee, bir yarıda kalıyor. İşin istediğin gibi gitmiyor. Göze geliyorsun, nazara geliyorsun. Ee, bu bunun sebebinden bu e, yani e, göz çok kötü. Gerçekten e, demişler insanın yüzde doksan mezarda olan gözde, nazardan ve develerde kazandan, nazardan olmuş doğrusu. Bir süre sonra ciddi bir kararlar alıyorsun. Bunu alırken kendin özel hayatınla ilgili ve dikkat etmeniz gerekiyor. Sen hisleriyle hareket ediyorsun. Bu süreçte mantığını kullanmalısın. Ve buradan bir sanki birliği vakitte bir orta yaşlardan bir erkek ve bir önemli bir konuşma yapacaksınız.
Bu konuşmadan ve kendinle yapacak şeyleri verme bu kişiye. Bu kişiyle ilgili ve gelecekle alakalı ve artık bir adım atma üzeresin ama bu kişiyle yapacak sanki bir sıkıntı gibi görünüyor. Bu insan en çok sanki para konusundan kafanı karıştıran biri var. Bundan yapmak bir şey ve böyle sinirli hareket etmemelisin. Sabırlı. Seninle alakalı gerçekten kendini hiç zaman ayırmamışsın. Sanki birli vakitte bir tatile gidebilirsiniz. İyi gelecek, rahatlayacaksın ve gerçekten kendine de çok dikkat et ve bu buraya kadar geldin, zor oldu. Sen böyle düşünürsen, böyle hiç düşünmeden adım atarsan, yani yanlış yaparsınız arkadaşlar. Ve bunun için bunun için her zaman düşünerek doğrudur değildir ona göre işinizi yapın, ona göre bir şey davranın, ona göre adım atın. Sevinç gözyaşlarınız var, güzel haber alıyorsun bir insandan. Bir kısmet var, büyük bir kısmet ama çekişmeli. <clears throat> Miras ziyade bir şey, onun gibi bir şey var. Sanki bayramda bir biraz bir yere gideceksiniz. Bu gittiğin yer çok mutlu olursun. Biraz içiniz açılır. Biraz rahatlama olur. Çünkü sanki ay doğuyor hayatınıza ve ayın başında sanki bayramdan bir tatile gideceksiniz. Bir de bir yerden sanki bir e, ikiniz bir çay içerken hem sohbet edersin aklındaki kişiyle, hep konuşmanız da olur. Elini birleştiriyorsun, sürekli dualar ediyorsun. Umarım bu duaların faydasını görüyorsun zaten. Bir iş değişikliği yaparsın. Ya tayininiz kalkar gider bir yere ya da e, bir e, ayrı bir işten çalışabilirsin. Ama çok güzel bir yani faydasını görüyorsan tayiniz de çıksan e, gitsen de ne yaparsan gerçekten sizin karınızdır. Bir de bir e, kişiden küssün, size haber getirir. Yani pişman olmuşuz, barışalım.
Senle sevdiğin kişiyi el ele tutuşuyorsun. Sanki böyle herkese ilan etmek istiyorsun. Duyan duymayan bilmezsin diyeceksiniz. Buradan gördüğüm kadar B harfi olan, T harfi olan, E harfi olan gerçekten çok e, yani yılımız sonuna gitmeden bir ay önce çok büyük bir bolluk berekete geçeceksiniz. Çok rahatlama sizden olur. Ortaklaşa bir iş açıyorsunuz. Bu işte İstanbul gibi bir yeri, büyük yerdir. Artık nedir, restorandır, nedir yapıyorsunuz. Bu çok karlı olacak. Düşünüyorsun, iki kişilik bir yersin. Ya bir kişilersiniz. Bu da gerçekten sanki böyle bir, ne diyeyim size, e, büyük bir yer açıyorsun. İki kişisiniz de çok güzel kar da edeceksiniz. Düşüncelerinizi hayata geçirin yani. Bir kutlama var canım. Bir minare önünden durmuşsun, dua etmişsin, duan kabul olmuş. Şimdi orada sevinç yaşıyorsun. Sanki biri de sanki kökleri her yere sarmış. Sana karşı köklü sağlam ama bir türlü hiç inanmıyorsun. Hiç güvenmiyorsun çünkü hep güvensizlik olmuş size karşı. Acaba neden diyorsun? Buradan da böyle bir kanadını açmış bir e, kuş var. Bu kuş da kartaldır, şahindir, nedir? E, havadadır. E, sanki böyle akşam böyle güneş batarken bir haber gelecek size. Bu haber sizi çok sevindirecek. Gittikçe yükseleceksiniz arkadaşlar. Böyle İstanbul gibi bir köprüden yolunuz var, gidiyorsunuz. Açık görüyorsun. Sevdiğin kişiyle bir buluşmanız olacak. Bu sevdiğin kişi de ayrı bir yerden geliyor, sen bir yerden, ama oradan buluşup konuşursunuz. Bir küs olan bir kişiyle sanki gene biraz önce de söyledim. Gene barışma, gene konuşma, gene uzlaşma var. Bir de yeşil bir kelebek, kelebeklerin ömrü kısadır. Yani kısa bir zamanda bu kişi gelecek. Bu kişi seninle barışmak isteyecek. Ama bu kişi çok sinirli, çok asabi, aşırı derece en ufak bir şeyden, her şeyden vazgeçebilir. Şimdi tabağınıza da bakalım.
Arkadaşlar Ramazan'dır, kusura bakmayın. Ee, belki yanlışımız olur. Özür diliyoruz. Ee, gerçekten gece açıyoruz da ama hala sersem gibi görünüyorsun. İnsan e, bazı hamdolsun çok güzel geçiyor. Maşallah. İki yolunuz gene var. Biri sanki arkanızdan duruyor. Bu arkanızdan duran uzun boylu zayıf sizi çok koruyacak. Bir balığınız var. Güneş doğuyor hayatınıza ve göz aydınlığı da var. Bir kapın da açıktır. Ve bir bayandır sanki böyle bir yerden durmuş herkese bakıyor. Ve imreniyor. Bakıyor bazı kişiler on kuruşa etmez ama çok mutlu. Kendisi üzülüyor. Çok değerli bir kişidir. Ama sanki şansı olmamış. Herkesin değeri ayrıdır. Herkes de on kuruşluk değil. Herkes de dört dörtlüktür. Bütün insanlarımız öyle. Ama sen ikide bir öyle söylüyorsun. İkide bir bu konuşmayı kendi kendine yapıyorsun. Bunu yaptığın için bütün sanki e, böyle kötü enerji kendine alıyorsun. Onu söylemesen, herkes için aynı düşünsen, aynı duygulardan olursan, size haksızlık yapan, size zarar veren dahi ona bir iyilik yap. Bir iyilik düşünsen Rabbim de size iyilik verecek, iyilik düşünecek. Ama hep desen e, yok bu böyledir, şu böyledir, niye başkası böyledir, niye benim yok, olmaz. Öyle gittikçe daha yıldızınız düşer, daha üzülürsün, daha bayan bayan başınıza sorun gelebilir. Burada kolunu uzatmışsın bir şeye, yani elini uzatmışsın ama hala zamanı var bunu yakalamak için. Ee, biri arkanıza düşer, bir bayandır, kaçırabilirsin. Sanki kaçırıyorsun, kızdır, bayandır, bu kızı kaçıracaksın. Bir de çok güzel sanki iki tane koyun önündedir. Hayırlı kapı da açıktır. Bu adağı veriyorsunuz. Biri size bir telefon normal edecek. İş için. Çoktandır iş bekliyorsun. Psikolojin çok bozulmuş. Psikolojini düzelteceksiniz. Ve biri de size yol gösterecek. Bu yol gösterici de kimse gerçek yardımı çok fazla dokunacak. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizden özür diliyorum. Bir hatamız varsa, bir kusurumuz varsa hepinizden özür diliyoruz. Biliyorsun ücretsiz burada. Her gün faydalansan diye sizin için bir fincan böyle Ramazan dahi olsun. Her gün sizin için niyetleniyorum. Niyetinizi tutuyorum. YouTube'a atıyorum sizin izlemeniz için. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.